Ola, ben define kralı. Bu 2700 yıllık Siola denilen Kudüs'te Hiziki mağarasında bulunan toprak altı işareti. Üzerinde İbranice yazılar var arkadaşlar. Burada sol elinde asası olan Hazreti Musa'yı tesvir etmişler. Bu bir harita ve Kudüs'te bulunan bu harita Osmanlı döneminde bu yazıt Türkiye'ye getirildi. Ve şu anda İstanbul Boğaziçi Müzesi'nde duruyor. Bu yazıt. Bu yazıt Yahudiler için, İsrail halkı için kutsal ve çok önemli. Çünkü Yahudilerin Kudüs'ün tapusunun kendilerine ait olduğunu anlatan bir yazıt. Bu sol göz. Bu sağ göz. Burası başındaki şapka bölümü. Yani başına taktığı şapka değil de örtü. Burası çene bölümü. Yani Hazreti Musa'yı hissederek yapmış bunu. Buradan onu anlıyoruz. Bu da boyun. Yani düşünün, bir araziyi hazineyi saklayacağı zaman aklındaki Hazreti Musa'nın tesvirini buna yapmış. Peki neden? Demek ki Hazreti Musa'ya ait mezar, obje, ona ait bir şeyler var demek. Bu taşta, bu toprak altı haritadır. Mağaranın içine saklamış. Bu taşta arkadaşlar nereden baksanız 300-400 tane mezar, hazine, buna benzer şeylerin haritası.
Sinagog, Yahudilere ait kitaplar, mezarlar. Bu onun haritası. Ya da Hazreti Musa dediği, inandığı kişinin mezar ya da hazinesinin haritaları. Evet, burada sol eliyle asayı tutuyor bakın. Bu baş parmağı. Bu elinin dışı. Şu serçe parmak. Yani eliyle şöyle tutmuş asanın başından şu şekilde. Benim kamerama bakın. Şu şekilde baş parmağını buraya koymuş. Asa tutuş, sol eliyle asa tutuş pozisyonu var. Demek ki asayı kullanan kişi sol elini kullanıyormuş. Yani buna haham diyemeyiz. Hahamlar bu şekilde örtü yapmıyorlar. Onlarınki daha farklı. Bu direkt başındaki örtü direkt bir kilimi başınıza koyduğunuzu düşünün. O şekilde bir örtünme tarzı bu. Yani Hazreti Musa'nın örtünme tarzı. Çünkü o bir günümüzdeki herhangi bir Yahudilerin kullandığı şapkaları kullanmıyordu. Evet, yani bir araziyi ona benzetmeye çalışmış. İşte bu gözlerinin olduğu yerde burada bir mezar odası var. Burada bir mezar odası var. Ağzının olduğu yerde tünel var. Burada üçgen şeklinde bir oda var. Gördünüz mü? Araziye ne güzel yerleştirmiş. Şimdi bakın. Değil mi? Resmen bu tarafa yön veren bir simge var. Gördünüz mü? Bu kadar tesadüf olmaz. Ama en değerli yeri burası. Haritada. Üçgen oda. Bakın üçgen oda. Kutsal birisinin mezarı var burada. Ya da sinagog var. Çünkü sinagoglar. Bakın. Burada bir mezar odası. Burada bir mezar odası. Burada bir mezar odası. Ya da sinagog ya da hazineler var. Evet. Gözlerini, şu gözünün, sol gözünün olduğu yere iyi bakın. Oda. Oda burada. Evet. Bakın burada bir mezar daha var. Burada mezar var. Murç deliklerinin olduğu yerlerde mezar olur. Bakın murç deliğinin olduğu yerlerde mezar olur arkadaşlar. Mezar ya da hazine olur. Bakın bir kayada kaç adet define var. Evet. Şimdi Burada var, burada var, burada var. Burada kayanın yapısı olabilir, mezar odası olabilir. Burada bir murç deliği var, burada iki tane var, burada var. Yani önemli kişilerin mezar yerleri bakın burada var. Önemli kişilerin mezar yerini haritalamışlar ama peygamber dedikleri ve ya da peygamber bildikleri kişinin mezar yeri ya da hazinesi de olma ihtimali çok yüksek. Çünkü 2700 yıllık ya, bu Hazreti Musa'nın yaşadığı denilen döneme denk geliyor. Tarihsel olarak. Yani inanışları bu yönde. Bakın burada murç delikleri var ya. Bunlar önemli kişilerin mezar yeri ya da tarihi kitapları. Bakın burada iki tane yuvarlak bir şey var. Bu da önemli bir kişinin mezar odasının yeri. Bakın iki tane taş yapıştırma olayı var. Üzerinde İbranice yazıyor arkadaşlar. Siolam yazıtı diyorlar buna ya da Siola. Bakın burada murç delikleri var. Bazı yazıların o şifreli arkadaşlar. Yani bazı harflerin düştüğü yerde de döneme ait hazineler, döneme ait altınlar, kitaplar var. Ya da din adamlarının mezarları var. Gördünüz mü? Bakın ne kadar çok arazide. Arazide ne kadar çok mezar ve objeler var. Yani burası tam bir Yahudi hazinelerinin ve mezarların olduğu bölüm. İşte İsrail yönetimi diyor ki bu tableti bana ver diyor Türkiye'deki siyasetçilere. Sana diyor ne istersen vereyim diyor. İsrail'in bunu almak için bir şey vermesine gerek yok. Zaten şu anki Türkiye'deki siyaset ne isterse yapıyor yani. Sus dediği zaman susuyor. Konuş dediği zaman konuşan bir yönetim hakim zaten arkadaşlar. İsrail zorlanmaz yani Türkiye'den bir şey talep ettiği zaman. Ama evet, gördüğünüz gibi İbranice yazı var. Yani anlayacağınız arkadaşlar bu bir harita. Bu bir harita. Peki neyden bahsediyor bu harita? Bakın şimdi arkadaşlar. Olay şöyle. Olay şöyle arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Bakın bu şekilde bir yer var. Bakın böyle iki dağın arasında bir çatlak yer var. İki kara parçasının arasında bir çatlak yer var. Bakın kenarı böyle bu şekilde. Şu kısım düz arkadaşlar. Düz bir alan. Ya da su olan bir alan. Burada su varsa bu şekilde akıyor. Burası çukur. Burada bir ince bir koridor var. Bu kara parçası, şurası yarımada gibi kalmış. Burada arkadaşlar bu şekilde ya tünel var. Tünel varsa o da burada. Bir tanesi bir de burada. Ya da kayadaki boşluk yer, yani koridor olan yer. Eğer koridor değilse tünel var. İkisinden birisi. Yani şu kısım kayanın en düşük seviyesi 10 metre aşağılık bir yer, aşağılık olan bir yer, aşağıda olan bir yer burası. Yani burada anlayacağınız olay arkadaşlar, Bu şekilde bir arazi yapısı olan bir yer var. Bura kuş bakışı. Bu şekilde bir arazi yapısı olan büyük bir arazi var. İşte böyle bu arazi. Burası böyle çatlak olabilir, tünel olabilir. Burada böyle bir çukur var. Burada bir çukur var. Şu şekilde bir yarık var hafiften. Burada böyle bir boşluk olan, şurası boşluk olan. Bu bir arazi. İşte arazinin boyu ne kadar? Buradan buraya kadar ölçeriz bu taşı. Her santime 1 metre verirsin. Arazinin uzunluğu buradan buraya kadar ölçersin. Her santime 1 metre verirsin. Arazinin genişi, yani arazinin ortalama metre karesi çıkar. Bu taşın bulunduğu yer WhatsApp'tan konum atarsın. 600-700 metre ileride bu yeri ararsın arkadaşlar. Yani bunu yapıp mağaranın içine saklamışlar. Burada en zayıf nokta ne? Burada en zayıf nokta, yani bu araziyi bulmanız için en zayıf noktası neresi? Şu kısım, bakın buradan gelen bir dağ kayası var, yarık var. Burada bir ara var bakın. İşte en zayıf nokta burayı bulduğun zaman geliyorsun. Buradaki odayı alıyorsun, buradakini alıyorsun, buradaki odayı alıyorsun. Mesela burası en aşağı olan bölüm. Burayı bulacaksın. Yani daha doğrusu şu kara parçasını, iki kaya arasında kalan bu parça, bu boşluğu bulacaksın. Bunu buldun mu? Bunu bulmak kolay. Bunu bulmak kolay. Bunu bulmak kolay. Bunu bulmak kolay. Evet arkadaşlar. Bu işareti kesinlikle evet bir Yahudi yaptı ve Hazreti Musa'nın peygamber olduğuna inanan, onun için kutsal olan, öyle düşünen bir Yahudinin yaptığı bir define işareti arkadaşlar. Evet, harita bu. Gördünüz mü? Harita bu arkadaşlar. Hani dedim ya bazı yazılar şifreli diye. Bakın burada bir tane şifre var mesela, çözelim. Bakın burada bir oda var. Bakın burada da oda var. Bakın burada da oda var. Burada da oda var. Harflerin bazıları oda gibi. Ama bakın haritaya bakın. Burayı bulduğunuz zaman bakın gördünüz mü bir kanal var. Evet. Burası da olabilir, boşluk da olabilir. Burayı bulduğunuz zaman burada da bir boşluk var. Burayı bulduğunuz zaman bakın burada biraz çökme yaşanmış. Böyle göl gibi bir şey. Burayı bulduğunuz zaman gerisi kolay. Evet arkadaşlar. Siolam yazıtının Hazreti Musa'nın figürüne, silüetine benzetmişler. Yahudiler için kutsal olan da işte aslında o benzeme figürü. Sol elinde asası olan, başında örtüsü olan bu figür için, yani Hazreti Musa'ya benzettikleri için bunu istiyorlar arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben hiçbir halkın düşmanı değilim. Hiçbir ırkın düşmanı değilim. Her millete, her topluma saygı duyarım. Çünkü ben her ülkede doğabilirdim. Ben sadece bir ülkenin siyasi yönetimine kızarsam kızarım. Yani yönetim farklıdır, halk farklıdır arkadaşlar. Oy vermediğiniz kişi sizi yönetiyor ve istemediğiniz şeyleri yapıyor olabilir. Bu suç halkın değildir. Evet arkadaşlar, Yahudiler için kutsal olan Siola ya da Siolam yazıtının bu bir define işareti, toprak altı işareti.
Kudüs'ten bulunan işaret. Kesinlikle Hazreti Musa'ya benzetmişler. Bakın o kadar akıllı yapmış ki yapan araziyi Hazreti Musa'ya benzetmiş. Çünkü sol elinde asası var. Hazreti Musa'nın da anlatılanlara göre sol elini kullanırmış. Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. YouTube Define Kralı kanalına hepinizi bekliyorum. Gelin abone olun.